Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Umarım hepiniz evlerinizde rahat ve huzur içerisinde bu sokağa çıkma yasağına uyuyor ve inşallah koronavirüsten korunmak için gösterilmesi gereken en ince teferruatlarına kadar kendinizi koruyor ve umarım hep beraber bu kabustan kurtuluncaya kadar sabır ile mücadele ederiz. Sayın arkadaşlarım, burada sizinle sohbet ediyorum. Ben sizinle sohbet ediyorum. Eskiden sohbet şöyle bir şeydi. Televizyon yoktu. Radyo dönemi benim çocukluğumda. Efendime söyleyeyim. Büyüklerden bir şey öğrenmek istenilince, tabii büyükler yaşlı, gelemiyorlar, gidemiyorlar. Bugünkü gibi araç gereç yok. En fazla o tarihte minibüsler var. Hiçbir imkanın olmadığı bir dönemden söz ediyorum. Benim gençliğim 35-40 milyonluk Türkiye. Bir şey öğrenmek istediğiniz kendinizden yaşlı insanları ziyaret eder, akıl sorar, fikirlerini alır. Onlarla hoş sohbet edip onların bilgilerini kendinize geçirmek için çaba sarf ederdiniz. Bilgi böyle dağılıyordu. Başka bir yolu yoktu. Şimdi bugün hepiniz başka başka şehirlerdesiniz. Ben Bursa'dayım. Ve hepimiz birbirimizle bir şeyleri paylaşıyoruz. Sayın arkadaşlarım, ben buradan sizlere bu videolar vasıtasıyla hiçbir tesbihin önermesini yapmıyorum. Ve ben size buradan hiçbir tesbihin de kötülemesini de yapmıyorum. Zaten benim herhangi bir tesbihi kötülemem çok yadırgatıcı bir durum olur. Çok da yanlış olur. Ben öyle bir saçmalık asla yapmam. Bu piyasada bulduğumuz şeylerin üstüne eklenmişler var geldiğimiz günden bu tarafa ve daha da eklenecek birçok ürün çıkabilir. Onun için bu işin yelpazesi ne kadar genişlerse, yapanı, satanı, getireni, götüreni ve malzemesi ne kadar genişlerse o kadar güzel olur, kültürümüz zenginleşir. Benim burada kesinlikle herhangi bir malzemeyi tavsiye etmem söz konusu değil. Bunu bir kere daha üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen söylediklerimden bir tavsiye ya da kötüleme anlamayın. Herhangi birinizle de bir ilgili, ilişkili bir şeyim yok, problemim yok. Ben herhangi bir ustanın da burada reklamını yapacak değilim. Zaten ustaların hepsinin kendi kendilerine reklamlarını yapan bir sürü insan var ve kendi ürünleri de zaten reklamın ta kendisi.
Dolayısıyla benim bu kendi kanalım üzerinden herhangi bir reklam yapmam abesle iştigal olur. Ben öyle bir şey yapmam. Ben size vurucu olan noktaları söylüyorum. Ben size tarihe not düşmek için yapıyorum dedim size bunları. Başka bir maksadım yok. Sayın arkadaşlarım, bu işe girdiğim zaman ilk tanıdığım insanlardan birini size söyleyeyim. Belki birçoğunuz tanıyorsundur. Özellikle Ankaralılar tanıyordur. Çerkez Şeref abimiz. Bu işin pirlerinden birisidir. Döneminin insanları vardır. Beraber tesbih alıp sattıkları, ortaklıklar yaptıkları mesela Pilavoğlu vardır. Bunlar tesbihin en nadidesini, en güzelini seçmek konusunda hünerli insanlardır. Ellerinden en güzel tesbihler gelip geçmiştir. En güzel tesbihler onları bulur ve en güzel tesbihi talep eden insanlar da onları bulur. Bu kadar seçici insanlardır. Ben diyebilirim ki Şeref abiyi izleyerek bir çıraklık dönemini ya da bir staj dönemini onun yanında, onun çalışmalarını, onun alışını satışını seyrederek öğrendiğimi ve malı malzemeyi de onu bakarak, ona onun davranışlarını, onun anlatımlarını izleyerek öğrendiğimi söyleyebilirim. Şeref abi bir ürünü kendisine gösterdiğiniz zaman, uzattığınız zaman ilk reaksiyonu, tepkisi şudur. Nedir bu der, elinizden alır. Onu gayet kibar bir şekilde ve sevgiyle bir sıvazlar. Bu saat olabilir, yüzük olabilir, bu tesbih olabilir, bu herhangi bir başka bir obje olabilir. Onu güzelce bir sever, bakar, çeker, efendime söyleyeyim. Sevdiyse ben anlarım da belki başka arkadaşlar da anlayabilirler. Almak istediği malı asla ve kat'a size sezdirmez ve size uzatırken de çok güzelmiş der. Çok güzelmiş deyip de malzemenin, malın, tesbihin, ürünün fiyatını falan sormuyorsa demek ki onun kafasında o malın bir değeri yok. Ya imitasyondur, ya güzel değildir, ya beğenmemiştir, ya da sizin elinizden onu çok uygun bir fiyata almak gibi bir niyeti vardır. Fiyat dahi sormaz, verir ama gösterdiğiniz ürün çok harikulade bir şeyse, Nadide bir parçaysa, güzel bir sanat eseri ise mutlaka size tesbihi uzatırken fiyatını da sorardı. Benim gördüğüm davranış buydu. Bunu ezberlemişim, kafama nakşetmişim. Herhalde benim de davranışım genel itibariyle böyle oluyor. Sonra Konya'da Allah gani gani rahmet eylesin Koca Yaşar abi vardı. Osmanlı tesbih dediğiniz tesbihlerin en nadideleri Yaşar abideydi. Yaşar abi harikulade bir insandı. Elindeki sıkmalar, damlalar, kukalar hepsi nadide parçalardı. Hiç nadide olmayan bir tesbih onda göremezsiniz. Onda beğenemeyeceğiniz, ya bunun da bu koleksiyonda ne işi var diyeceğiniz bir tesbihi asla olmazdı. Ve en güzel gördüğüm Keşkül-i Fukara da onun oğluyla beraber ortak çalıştırdıkları o antikacı dükkanındaydı. Çok güzel bir La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazan bir Keşkül-i Fukara vardı. Nadide malzemeler, nadide sanat eserleri, nadide kilimler, halılar. Bunların hepsini Yaşar abinin elinde gördüm. Ve Yaşar abiden koleksiyonunu ilk bozmaya karar verdiğinde damla kehribarlarından herhalde 1-1,5 kilo civarında aldığımı hatırlıyorum. En güzelleriydi. Seçe seçe içlerinden hangisini seçeceğimizi bilemeden almıştık. Allah gani gani rahmet eylesin. Beni çok severdi. Yan taraftaki dükkanında lokantaları vardı, Şifa Restoran. Büyük oğluna demişti ki Necmettin ne zaman gelirse gelsin, Necmettin'in özelliği vardır. Karnını doyur ve ondan para alma, parası benden derdi. Ve yediğim zaman ben orada yemek hiçbir zaman benden para aldırmamıştır ve kendisi cebinden hesabı ödemiştir. Bir ortağı olduğu için o lokantada hak geçmesin diye bu özeni ve dikkati de göstermiş bir insandı. Gene Konya'da Allah selamet versin Kadir abi vardı. Kadir abi de harikulade tesbihleri olan, tesbihin her şeyini alır satar. Yani tesbihçiydi ya. Adamın şeyi o, işi o. Bu kadar güzel mesleğini seven, işini seven bir insan görmedim ama son 10 yıldır biraz köşeye çekilmiş bir hali vardı. Çok fazla tesbih ortaya çıkması, tesbihçi ortaya çıkması, gelen gidenin yanında artık alıp satanın da çok fazla olması onu biraz soğutmuştu. Ben öyle görmüştüm. Gerçi 5 yıldır da kendisini görmüyorum. Allah selamet versin. Ama son derece nadide sıkma tesbihleri biriktirdiğini ve bir gece Antepli Derviş Yılmaz, ben ve rahmetli Mehmet abi Kadir abinin evine gitmiştik. Yılmaz Otlu'nun tesbihlerini satın almak istemişti. Gayet yakinen görmüştüm. Çok güzel, süper tesbihleri vardı. Tabii sattı sonra onları. Çünkü zamanı gelmişti. Tesbihlerin satılma dönemiydi. En iyi fiyatın yükseldiği dönemdi. Ve artık tesbihler Türkiye'de durmuyordu. Bu tesbihler Çin'e doğru gidiyordu. Birinci dönem tesbihlerin gittiği yer biliyorsunuz Yunanistan'daki olimpiyat döneminde oraya 1-2 yıl gitti. Satılan satıldı ki satılan sanıyorum çok fazla bir mal olmadı şeyde Yunanistan'da. Yunanlı esnafların satın aldıkları malların geri kalanları tekrar Türkiye'ye geldi. Maho ve Nuri bu tesbihleri hem götürüp sattılar hem de gerisini geri alıp Türkiye'ye getirdiler ve getirdiklerini de tekrar Çin'e götürüp sattılar. Büyük işler yaptılar. Bu malzemelerin geliş geçiş hareketlerini tarihi tekrar yazacak olan, tesbih tarihini, tesbih sanatı tarihini tekrar yazacak olan insanlara not olmak için bunları yazıyorum, söylüyorum sizlere. Tabii hepsi bir furya. O furyada geldi geçti. Çin'de alacağını aldı. Malın malzemenin ne olduğunu öğrendiler, bildiler. Ondan sonra onun da dönemi kapandı. İki Erzurumlu abimiz var benim tanıdığım. Bunlardan birisi şu anda hasta Turan abimiz. Allah şifalar versin, inşallah sağlığına kavuşur. Tekrar aramızda görürüz. Nadide tesbihlerin büyük bir durağıdır kendisi. Bu kadar özenle tesbih seçebilen ve seçtiği tesbihler konusunda da hünerli olmanın yanında basiretli de bir insandır Turan abi. Ben onun çantasında hiç sıradan bir malzeme, sıradan bir mal, sıradan bir tesbih görmedim. Daima belli bir kalitenin üstündeki tesbihler ve saatlerle ilgilenmiş, onları alıp satmıştır. Bir de Allah rahmet eylesin, gani gani mekanı cennet olsun benim sevgili kardeşim, arkadaşım Mükrem'in. O da antikacıydı. Gerçek bir antikacıydı ama tesbih de o antika işinin içinde önemli bir figürdü, önemli bir konuydu. Mükrem'in tesbih üzerinde bu müzayedeleri, açık arttırmaları yapan insanları buna alıştıran bir şeyi vardı, arzusu vardı. Sivas'ta bu ihaleleri çok yaptığını, yaptırttığını, bazen de zarar edip zararına da mal verdiğini falan gayet iyi biliyorum, gördüm. Bu yolu açan Allah rahmet eylesin kardeşimizdi. Güzel tesbihler alırdı.
Ve hangi şehirde hangi kişi o tesbihe ilgi duyar ve onunla nasıl bir alışveriş yapabileceğini beyninde senaryosunu çok güzel yazıp da o senaryoyu oynayabilme becerisine sahip bir insandı. Belki daha çok öğreneceğimiz şeyler vardı. Özellikle antika konusunda ve saat konusundaki bilgisi namütenahiydi. Yeri doldurulamaz bir insandı. Ve bu insanların içerisinde Laz Fehmi bu işin her türlüsünü yapan bir insandır. Elinizde tek bir tane görse o tek bir taneyi de almaya hazır bir insandır. Yeter ki o tek tane eski olsun, onun deyimiyle Osmanlı olsun, onun deyimiyle efendime söyleyeyim kehribar olsun. Yeter ki olsun. Tek bir tanenizi de alır, eksik tesbihinizi de alır, imamenizi de alır, malınızı da alır, malzemenizi de alır. Hatta bunları isterseniz size <laughs> tekrar satar da. O kadar büyük bir esnaflık yeteneği olan bir insandır Fehmi abi. Fehmi abiden ben hakikaten söyleyeyim çok şeyler öğrendiğim, dağarcığıma birçok şeyi onun vasıtasıyla kattığım bir insandır. Garip bir insandı. Ticaretini anlamakta çok zorluk çektiğim günler oldu. Kendisine uzatılan bir plastik tespihi Katalin diye alıp, Katalin'i sıkma diye satıp, sıkmayı Katalin diye almak gibi böyle birbirine girmiş, efendime söyleyeyim enteresan alışverişlerini de gördüm. Niye yaptığını vallahi bilemem. Kendisinin ustalık meziyetleridir. Eline su dökülmeyecek bir insandır. Sevgili arkadaşlarım, anlattığım gibi ben size buradan bir yatırım tavsiyesi asla yapmıyorum. Böyle bir şey yok. Tesbih malzemelerimizin ve tesbih yelpazemizin içindeki bütün ürünler kesinlikle güzel şeylerdir. Beğenip beğenmemek ayrı bir şeydir. Onu isteyip istememeniz, tercih edip etmemeniz bunlar başka başka şeyler. Ama bu malzemelere ne benim sözüm var, ne size de herhangi birini önermek gibi bir durumum var. Sevgili arkadaşlarım, Google'un kendi anlayışına göre bu videoları ne kadar çok beğenirseniz videoların başkalarının sorgulamalarında kendilerine öneri halinde gelebilme yolu açılıyor. O nedenle beğen tuşuna basmanızı ve abone olmadıysanız abone olmanızı ve videoların yayınlandığından haberdar olabilmek için bildirim tuşuna basmanızı sizden rica ediyorum. Videomu beğendiyseniz eşlerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşmanızı hasreten rica ediyorum. Ve hepinizin gözlerinden öperek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sayın arkadaşlarım.